Ankara Sakarya Ankara Sakarya Caddesi'ndeyiz. Ee,
Portakal suyu içer misin? Şunu alıyor, bunu tost
o şey.
Kaydırmak mı gerekiyor?
alıyor, kahvaltı yap.
Kaydır.
Heh. Ben milletvekiliyim. Şey, sadece kendim bir çekim yapıyorum. Bana karışmayın lütfen. Evet.
Peki kimliğinizi görebilir miyim?
Milletvekiliyim, tanımıyor musunuz beni? Allah Allah, gidin bir araştırın, sorun amirinize. Evet, e, Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu olarak e, burada Ankara Sakarya Caddesi'nde Cemal Yıldırım, Semih Karaoğlu ve Resul Kalyoncu'nun gözaltına alınmasından sonra e, durumu değerlendiriyoruz. E, söyledik, biz kesinlikle zulme karşı boyun eğmeyeceğiz. Onlar büyük bir direniş sergilediler. Ben burada tekrar Cemal Yıldırım, Resul Kalyoncu ve Semih Karaoğlu'na teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Hakkınızı helal edin diyorum. Siz bu toplumdaki mağdurlar adına çok çok değerli bir iş yaptınız. Sizi tebrik ediyorum ve gönülden sizi kucaklıyorum diyorum. Evet, yanımızda K H K mağdurları da var. Onlardan birisi hanımefendi yanımızda. Ee, bir kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, benim eşim altı yüz yetmiş iki K H K'lı.
Şöyle. Heh.
Ee, dört beş yıldır mağduruz. Üç tane çocuğum var. Ee, eşyalarım hala paketinde. Bir gün biteceğini bekliyoruz bu zulmün. Ee, ama işte gördüğünüz gibi en yakınlarımızdan bile hiçbir destek bulamıyoruz. Ee, hiçbir şekilde sesimizi duyurmamıza, e, imkan tanınmıyor. Sağ olun, Allah razı olsun. Sadece sizden aldığımız haberler, sadece sizin kanalınızla öğreniyoruz bize neler oluyor, ne bitiyor.
Tabii. Peki e, bugün destek vermek için geldiniz.
Evet.
E, ne diyorsunuz? Cemal Yıldırım ve arkadaşları İstanbul'dan Ankara'ya yürüdü ve daha sonrasında e, şu anda e, hemen gözaltı edildi. Yüzlerce polis buradaydı.
Ben kaç gündür bugünü bekliyorum. İnşallah Ankara'da da bir, e, toplanma olur, e, destek verelim diye ama zaten herkes korkutuldu ve sindirildiği için burada zaten yeteri kadar bir toplanma yok. Ama işte üç kişi bunu her zaman birileri bir şeyleri yükleniyor. Yine bir üç kişi yüklendi.
Cemal Yıldırım ve arkadaşlarına ne dersiniz? Burada yanımızda yoklar ama onlara buradan bir mesaj yollayın lütfen.
Evet. Ee, bütün K H K'lılar adına hem özür diliyorum hem teşekkür ediyorum onlara. Ee, büt-, e, bu yükü yüklendiler. Allah'ım inşallah, e, umduklarına uğratmaz, bir an evvel kurtulurlar. Ve diğer arkadaşlarımız da hepsinin bir an evvel kurtulmasını istiyorum.
Evet. E, Evet, e, K H K zulmüne karşı
Ya sadece işten atmakla bitmiyor işte. Onların da deyimiyle Cemal Yıldırım'ın. Yani birçok e, baskıya uğratılıyor.
bir soykırım boyutunda değil mi?
Evet, aynen yani kesinlikle. E, mesela bizim evde korona diye bir şey yok çünkü kimse gelmiyor bize. Hiç kimseyle görüşmüyoruz.
Evet. Bu çok önemli bir söz. Hanımefendinin bu sözü tarihe geçer. Bakın, yirmi birinci yüzyılda bir K H K'lı, yüz binlerce K H K'lı adına korona salgını sırasında çok önemli bir söz söylüyor. Çok önemli bir cümle söylüyor.
Ne eşimiz, ne dostumuz, ne akrabamız, hiç kimse kapımızı çalmadığı için bizim evde koronaya karşı bir tedbir uygulamamıza gerek yok.
Evet, yani e, bakın yirmi birinci yüzyıldaki insanlar üzerindeki baskıya e, dair çok çarpıcı bir örnek. E, biz yüz binlerce kişiyle bu konuda nasıl bir baskıcılık yaşandığını e, zaten raporlarımızda açıklıyoruz. Ama e, sizin gibi mağdurlar, milyonlarca mağdur e, canlı olarak çok ilginç ve çarpıcı şeyler anlatıyorlar. Şu söylediğiniz cümle de tarihe geçecek bir cümledir. E, soykırım raporlarına geçecek bir cümledir. E, biz bugün e, burada yüzlerce polisin olduğunu gördük. Bakın e, Sakarya Caddesi'nin Mithat Paşa Caddesi ile e, birleştiği yerdeyiz değerli izleyenler. Mithat Paşa Caddesi şurada ve e, görüyorsunuz e, olay şurada oldu. Mithat Paşa Caddesi tarafından gelen e, direnişçiler e, bu arada gözaltına alındılar. Cemal Yıldırım'ın klasik yerine ulaşmasına müsaade edilmedi ve e, ve sadece basın açıklaması yapacağım dedi Cemal Yıldırım ve maalesef e, gözaltına alındı. Di-, e, yardıma desteğe gelen e, kişiler de e, sonuna kadar direneceğiz, zulme karşı e, direneceğiz, Cemal Yıldırım'ın yanındayız sloganları atmaya çalıştı. Fakat onları da e, gözaltına aldılar. E, zannediyorlar ki gözaltına alarak, insanları baskı yaparak bu zulmü e, duyurmamızı engellemeye çalışacaklar. Yanılıyorlar. Biz bu zulmü sonuna kadar duyuracağız. Bu zulmü duyuracağız, mücadele edeceğiz ve bu zulmü de bitireceğiz. Milyonlarca kişinin mağdur olduğu, soykırıma uğratıldığı, hayattan koparıldığı bu zulmü kesinlikle bitireceğiz. Bunu herkes de çok iyi bir şekilde bilsin.
İnşallah.
İnşallah. Peki, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de size çok teşekkür ederim. Allah güç kuvvet versin inşallah. Ne koronaya ne diğerlerine karşı Allah'ım sizleri korusun.
Amin. Amin.
İnşallah bir an evvel geçer diye. Yani geçer diye bekledik bekledik artık yani beklemek istemiyoruz yani.
Mücadele edeceğiz. Mücadelesiz de geçmiyor.
Evet, sağ olun.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Evet. Bir çay içelim. Tamam.